Para taşımamak için veyahut da yani param var, onun karşılığı hesabımda duruyor. O zaman sıkıntı yok. Ama olmayan parayı harcamayın arkadaşlar. O anda çok kötü oluyor. Ben benim bir tanıdığım vardı. Bana geldi şey dedi. Senin yanında çalışıyormuşum gibi göstereyim. Ne için dedim? Hani öyle bir belge bankaya vereceğim. Ne için dedim? Ya kredi kartı alacağım. İşte tatile gideceğim de onu kullanacağım, sonra öderim. Şeye, yani kendi kendine çekiyor. Yani benim, benden bir şey istediği yok. Ama ben o belgeyi vereceğim hani. Hani bankalar o zaman kabul ediyordular. Bu dedim yirmi yıl önce. Yok dedim, ben böyle bir günaha girmem. Ya hocam yok dedim. Sonra on yıl sonra beni iyi anladı. O bir tane ilk kredi kartının sonunda e, öyle bir duruma geldi ki on tane kredi kartı oldu. Ve artık e, çalıştığı, aldığı maaş, kazandığı para o kredi kartlarının asgarisini döndürmeye çalışıyor. Yani bakın küçücük bir şey. Ya ne olacak ya, çekeriz, tatile gideceğim. Ondan sonra taksit taksit öderim. Ne olur yani demeyin. Olan paranızı harcayın kardeşim. Olan paranızı harcayın. Bu kadar basit. Net. Olmayan, o sizin paranız değil.